Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şoka geldim. Şoktaki yepyeni ürünlerle sizlerle paylaşacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve ücretsiz hype puanı vermeyi unutmayın. Şimdi videomuza geçiyoruz. 300 TL'ye dördü bir arada banyo süngeri geliyor. Bunun içine hemen bakalım. Fırçası bu şekilde. İçindeki başlıkları da böyle göstereyim. Şöyle bir fırçası var. Kendi takılı olan başlığı da silikon şeklinde. 360 derecede dönüyor. Bir de böyle fırçalı var. Böyle yumuşak fırçalı var. Bir de şöyle lif tarzında var. 299 TL'ye pille çalışıyormuş bu da. Şöyle seviyesi de iki seviye hız ayarı diyor. Su geçirmez. Masaüstü gold lamba var. Fiyatı da 249 TL. Şöyle USB'li şarj kablosu da var. Takı organizeri seti var gold renginde. Kutunun içinde şu şekilde. Fiyatı da 269 TL'ye. Şeffaf narenciye sıkacağı var. Bunun fiyatı da 50 TL. Banyo süngeri var 50 TL. Diğer rengi de var. Gül kurusu rengi. İki rengi var sadece burada. Bir de şöyle herhalde yapışıyor vakumlu. Blender ve mikser kabı var. Bunun fiyatı da 50 TL. Küçük kaseler var renkli. Bunların fiyatı da 19.95. 3 rengi var. Füme rengi var. Bej rengi var bir de. Bunlar 19.95. Paşabahçe'nin tereyağlığı var. Bunun fiyatı da 100 TL. Cam sıvı sabunluk var. Bunun fiyatı da 200 TL. Kapaklı cam matara var. Bunun fiyatı da 100 TL. Kapağı çevirmeli. 450 cc'lik cam cezve var. Bunun fiyatı da 59.95 TL. Paşabahçe'nin 635 cc'lik kavanozu var cam. Vakumlu kapağı 100 TL. Altılı baharat seti var. Bunun fiyatı da 119 TL. Şöyle kutusundaki resmini de göstereyim. Kapakları da iki taraftan açılıyor. Şu şekilde kaydırarak iki taraftan da açılıyor. Böyle. Boyutu da bu şekilde.
Bambu tabaklı şöyle şeffaf kupa var cam. Fiyatı da 100 TL. Baton kek kalıbı var. Bunun fiyatı da 100 TL. Bir de tart kalıbı var. Kenarları ve genişliği. Bunun fiyatı da 100 TL. Dikdörtgen ahşap çerezlik 129 TL. Bir de kalpli modeli var. Bunun fiyatı da 129 TL. Peynir kesme tahtası var. Bunun fiyatı da 199 TL. İkili cam tuzluk biberlik var. 129 TL bunların fiyatı. Paşabahçe'nin 12'li 12 parça dantel çay takımı da 279 TL. Tabağı da dalgalı. Paşabahçe'nin ikili meze tabağı var. Bunlar da 75 TL. Paşabahçe markasının yuvarlak cam kasesi var. Bunun fiyatı da 100 TL. Gold kare peçetelik de 100 TL. Este markasının 5 litrelik emaye tenceresi var. Kenarları gold. Fiyatı da 500 TL. Paşabahçe'nin kapaklı iki bölmeli saklama kabı var. Bunun fiyatı da 100 TL. Şöyle içini de göstereyim. Öyle. Bayağı da kalın bu arada. Camı da. 100 TL bunun fiyatı. Ütü masası var. Bunun fiyatı da 800 TL. Üçlü prizler var. Bunların fiyatı da 209 TL. Vileda turbo seti var. 3 yıl garantili. Fiyatı da 1300 TL. İkili dondurmalık var Paşabahçe'nin. Bunların fiyatı da 75 TL. Üçlü çay bardakları var kuplu. Bunların fiyatı da 90 TL. Altılı kase seti Paşabahçe'nin 100 TL. Kapı arkası askılıklar var. Bunların fiyatı da metal 45 TL. Metal kaktüs şeklinde askı da var. Şöyle duvara monteli veya yapışkanlı. Bunların fiyatı da 45 TL. Karamika markasının kaseleri var. Bunların fiyatları da 50 TL.
Servis tabakları var Karameka markasının. Bunların 27 santim boyutları. Bunlar da 100 TL. Diğer rengini de göstereyim. Bir de krem rengi var. 100 TL bunların fiyatı. Çukur yemek tabağı var. Aynı modelin devamı. Bunların fiyatı da 75 TL. Çukur yemek tabakları Karameka markasının. Diğer rengi de bu şekilde. 75 TL bunlar. Büyük pasta tabağı var. Dik kenarlı. Bunun fiyatı da 80 TL. Papille markasının sağanı var. Bunun fiyatı da 129 TL. Papille markasının 28 santimlik wok tavası var. Kenarlarını da göstereyim. Bunun fiyatı da 249 TL. Paşabahçe'nin cam vazosu var. Bunun fiyatı da 100 TL. Şeffaf plastik 12'li yumurtalık var. Yumurta kabı var. Bunun fiyatı da 49 TL. Arkadaşlar videom buraya kadardı. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.